Hayırlı akşamlar değerli arkadaşlar. Sayın Muhtarım. Şimdi ben yakın zamanda buraya geldim. Burada bir toplantı yaptık, konuşmuştuk. Biz Düzce'de farklı bir program uygulayacağız. Şehir konforunda köy konseptinde inşa edeceğiz. O pembeyle işaretli olanlarla sınırlı bir imar planı yapacağız ve bu imar planı sonunda buraya doğalgaz getireceğiz.
Alo, hayırlı akşamlar hocam.
Hasan Bey bizim başkan yardımcımız, Hasan Bey imardan sorumlu başkan yardımcımız. Bunun dışındaysan dokunmayacağız.
Dışında. Dışında, dışında, köyün dışında.
İçindeyse ha bak.
Şu seraların dibi benim işte bak.
Bak yerleşim sen imar ve onun dışından geçirirsin. Evet. Burası. Ne haber? Gel bakalım. Gel gel gel. Seni şöyle ben kucağıma alacağım.
Buraya bak, gülerek bak. Buraya.
Hayırlı akşamlar. altmış üç mahallesinden birisi de Ozanlar Mahallesi. Artık köy değil mahalleyiz. Şimdi köyden mahalleye gelen, mahalleye olan yerleşim bölgeleri için yeni bir konsept çalışması yaptık. Gerçekten kabuk değiştiriyor. Düzce gerçekten bir tırmanışa geçti. Yaptığımız işler belli işte. Çöp tesisi kurduk, otobüsleri yeniledik.
yedi yıldır bu Düzce'deyim, bu ilde yaşıyorum. Sizden önce ve sizden sonra benim için değişti. Sağlığınıza çok dikkat edin. Rabbim sizi bizim başımızdan eksik etmesin. Başarınızın devamını diliyorum.
Allah razı olsun. Arkadaşlar, e,
Buyurun efendim. Başkan Bey. Muhtarım devam edelim.